Merhaba küçük dostlar. Şimdi sizi gökyüzünde gezinen sevimli bir bulutun rengarenk macerasına götüreceğim. Hazırsanız masal başlıyor. Masalımın adı Minik Bulut Mavi'nin Renkli Yolculuğu. Gökyüzünde bembeyaz ve pofuduk bir bulut yaşarmış. Adı Mavi'ymiş çünkü diğer bulutlardan farklı olarak güneş ona her vurduğunda hafif mavi bir ışık saçarmış. Minik bulut Mavi, bulut okulunda uçmayı, yağmur damlalarını taşımayı ve gökkuşağına selam vermeyi öğreniyormuş. Ama onun en büyük hayali yeryüzünü yakından görmekmiş. Bir sabah öğretmeni Gökçe Bulut sınıfa "Bugün rüzgarla yolculuk günü" deyince Mavi'nin içi içine sığmamış. Çünkü bu demekti ki bulutlar istedikleri yere uçarak yeni şeyler görebileceklermiş. Mavi, bulut sırt çantasını hazırlamış. İçine minik bir yağmur damlası şişesi, fırtına düdüğü ve yedek pofuduk kıvırcıkları koymuş. Rüzgar dostu Fıfı geldiğinde Mavi heyecanla "Hazırım" demiş ve birlikte gökyüzünde uçmaya başlamışlar. Yolda türlü türlü bulutlarla karşılaşmışlar. Sakar bulut sırtı, tembel sis bulutu, neşeli gök gürültüsü. Her biri Mavi'ye yeni bir şey öğretmiş. Ama Mavi en çok aşağıdaki renkli tarlaları, gülümseyen çocukları ve ormanda oynayan hayvanları görmekten etkilenmiş. Fakat bir anda rüzgar sertleşmiş ve Mavi ile Fıfı yönlerini kaybetmişler. Acaba nereye savrulmuşlardı? Rüzgar Fıfı o kadar hızlı esmişti ki minik bulut Mavi kendini hiç bilmediği bir gökyüzünde bulmuştu. Aşağıya baktığında her şey bembeyazdı. "Burada hiç renk yok," diye mırıldandı Mavi. Çünkü bulutlar bile gri'nin tonlarında üzgün gibi görünüyordu. Tam o sırada yanına yaşlı bir bulut yaklaştı. Adı Duman Dede'ydi. Gözlüklerini düzeltti ve "Sen buralardan değilsin, değil mi minik bulut?" diye sordu. Mavi başını sallayarak "Rüzgar dostumla yola çıkmıştık ama kaybolduk sanırım," dedi. Duman Dede, "Burası sessiz gökyüzü. Renkleri ve kahkahaları çok uzun zaman önce kaybettik," dedi üzüntüyle. Bu sözler Mavi'yi çok şaşırttı. "Ama neden?" diye sordu. Duman Dede anlatmaya başladı. Bir gün sisler çoğaldı, güneş buraya uğramaz oldu. Ne çocuklar yukarı bakıyor, ne de kuşlar bu semtte uçuyor. Gökyüzü unutulmuş gibi.
Minik bulut Mavi bir an düşündü. Belki de bu gökyüzüne renkleri geri getirebilirdi. Çünkü onun içinde hep sakladığı minik bir gökkuşağı vardı. Ama bunu nasıl kullanacağını bilmiyordu. O sırada uzaktan tanıdık bir ses geldi. Mavi, bu rüzgar fıfıydı. Sonunda onu bulmuştu. Mavi sevinçle arkadaşına sarıldı ve heyecanla planını anlattı. Fıfı, bu gökyüzünü yeniden gülümsetebiliriz. Beraberce güneşi aramaya karar verdiler. Çünkü gökkuşağı ancak güneşle buluşunca doğardı. Ama güneşi bulmak için önce kalın sis ormanını geçmeleri gerekiyordu. Minik bulut Mavi ile Rüzgar Fıfı, Duman Dede'nin verdiği eski gökyüzü haritasını yanlarına alıp kalın sis ormanına doğru yol aldılar. Bu orman gökyüzünün en gizemli ve en sessiz yeriydi. İçeri girdiklerinde çevre öylesine pusluydu ki Mavi kendi pofuduk kollarını bile zor görüyordu. "Fıfı, ya yolumuzu kaybedersek?" dedi Mavi hafif titreyerek. "Fıfı, merak etme, rüzgarlar yönünü hep bulur" diye cesaret verdi. Mavi biraz daha rahatladı. Birlikte yavaşça ilerlerken garip sesler duymaya başladılar. Fıs, uf, tıs. Bu sesler aslında ormanda yaşayan sis cüceleriydi. Korkutucu görünüyorlardı ama aslında sadece meraklıydılar. En yaşlı sis cücesi minik bulut Mavi'ye yaklaşıp fısıldadı. "Senin içinde bir ışık var. Uzun zamandır böyle bir şey görmedik." Mavi şaşırmıştı. İçindeki minik gökkuşağı ışığını görebilmişlerdi. Cüceler onları ormanın en yüksek noktasına götürdü. "Buradan güneşi çağırabilirsin," dediler. Mavi gözlerini kapattı. Derin bir nefes aldı ve içindeki tüm umutla bağırdı. "Sevgili güneş, lütfen ışığını bize gönder. Gökyüzü tekrar gülümsemek istiyor." O anda gökyüzü hafifçe titredi. Bulutların arasından bir ışık sızdı. Sonra biraz daha. Sonra birdenbire parlayan kocaman bir güneş ortaya çıktı. Minik bulut Mavi'nin içinde gizli duran minik gökkuşağı hızla büyüdü, tüm gökyüzünü boyadı. Sessiz gökyüzü artık sessiz değildi. Kuşlar şarkılar söyledi, çocuklar yukarı bakıp "Aa, gökkuşağı" diye sevindi. Ama bu mutlulukla birlikte bir sorun daha vardı. Güneş çok yüksekti ve gökyüzü hala gri bulutlarla doluydu. Bu ışığı herkesin görmesi için bir plan daha gerekiyordu. Güneş gökyüzüne dönmüştü ama hala gri bulutlar ışığın yayılmasını engelliyordu. Minik bulut Mavi düşündü, düşündü. Sonra gözleri parladı.
Gökkuşağı ışığını her yere dağıtmak için bir şey yapmalıyız. Hep birlikte uçalım. Rüzgar Fıfı hemen destek verdi. Ben seni dünyanın dört bir yanına götürürüm Mavi ama biraz yardım gerek. O sırada ormanın içinden önce Duman Dede, ardından sis cüceleri, sonra gökyüzünün dört bir yanından gelen diğer bulutlar belirdi. Neşeli gök gürültüsü bile gülerek geldi. Herkes Mavi'ye yardım etmek istiyordu. Mavi, "Hadi hep birlikte gökyüzünü boyayalım," dedi. Fıfı güçlü bir esintiyle Mavi'yi aldı, cüceler onu göklere savurdu. Diğer bulutlar kendi renkli damlalarını saldı. Ve o anda Mavi'nin gökkuşağı ışığı gökyüzünün her köşesine yayılmaya başladı. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Tüm renkler çocukların penceresinden içeriye gülümsüyordu. Aşağıda çocuklar ellerini sallayıp bağırdı. Gökkuşağı geldi. Teşekkürler minik bulut. Gökyüzü artık sessiz değildi. Mavi yeniden evine döndü ama bir farkla. O artık sıradan bir bulut değil, gökyüzünün renk koruyucusuydu. Ve masalımız burada sona eriyor minik dostlarım. Eğer minik bulut Mavi'nin başka maceralarını da duymak isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Gökyüzünüz hep renkli olsun.